Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem lastik hem örgü bir model anlatacağım. Bakın harika hem de kolay. Her yerde kullanabileceğiniz bir lastik örneği. Şimdi örneğimiz için üç numara şiş kullandım. Böyle de yeleklik ip gri tonlarında, orta kalınlıkta. Şimdi bir örneği için iki ilmeğe ihtiyacımız var. iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız ikişer ilmek olarak. Hemen modelimize başlayalım. Böyle ara ara zaten göreceksiniz. Şöyle dursun. Hemen başlayalım değerli izleyicilerim. İlmeklerimizi attıktan sonra lastik bir örgü olduğu için hemen arka yüzden şu şekilde başlıyorum. Bakın, yan ilmekten sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Normal lastik gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak kaç ilmeğimiz olursa olsun bu şekilde tamamlıyoruz. Bir düz, bir ters ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde hemen modelimize başlıyoruz. Bakın burada bir düz bir ters vardı. Tersin hemen şu alt ucundan şöyle bir ilmek doladım, iki, sonra iki ilmeği bir alıp bırakıyorum. Şöyle ipimi arka yüze aldım. Bakın bir düz bir ters. Tersin içinden bir ilmek doladık, iki, sonra iki ilmeği bir alıyoruz. Yine aynı. Bakın, ters ilmeğin içinden bir ilmek doladık, iki, sonra iki ilmeği bir alıyoruz. Şu an üçer ilmeğimiz oldu bakın. Doladık. İkisini bir aldık. Yine aynı, hep ters olanın içinden böyle batıyorum, doluyorum. İki tane ilmeği bir alıyorum. Bakın şuradan hemen bir doladım, iki ilmeği bir aldım ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şu an örneğimize başladık. Bakın değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüzde aynı birinci sırada yaptığımız gibi bakın bir düz, burada iki ilmeği bir alıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Önce düz örüyoruz. Sonra bu arttırmış olduğumuz ilmeğin ikisini bir alıp ters örmüş oluyoruz. Bir düz, yani yine bir ters. Bir düz, iki ilmeği bir alıyoruz.
Yine aynı şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bakın. İki sıradan ve iki ilmekten oluşan bir örgü bu. Örgü lastik diyorum. Ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ikinci örneğimize hemen başlıyoruz. Bakın. Yan ilmekten sonra burada bir düz ilmeğimiz var. Tersin hemen böyle içinden bir ilmek doladık. iki, iki ilmeği bir alıyoruz. Yine aynı, zaten belli olmaya başladı bakın. Bir tersin içinden ilmek doladık, iki, ikisini bir aldık. Yine aynı şekilde örgünüz çoğaldıkça zaten belli olmaya başlayacak modeliniz. Bakın bir düz hemen tersin içinden doluyoruz. İkisini bir aldık. Yine aynı bir düz doladık. İkisini bir aldık. Yine aynı arkalı önlü iki sıradan oluşan bir örgü bu. Yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi normalde üçer ilmeğimiz olduğu için arka yüzde hemen iki ilmeğe döndürüyoruz. Ne yapıyoruz? Yan ilmekten sonra bir düz, bu iki ilmeği bir alıyoruz. Tekrar bir düz, iki ilmeği bir, bir düz, iki ilmeği bir alıyoruz. Yani bir düz bir ters örmüş oluyoruz hem de. Hep bu şekilde değerli izleyicilerim. Ben böyle sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Ben de hemen sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı göstermek istiyorum. Bakın yeşilden de ayrı bir güzel durdu. Belli oldu. Şimdi ön yüzde ne yapıyorduk? Hemen şu tersin içinden bir ilmek, sonra doladık, ikisini bir alıyoruz. Harika bir örnek bakın. Normalde bunu şal şapka olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle benim ördüğüm gibi de yelek, hırka uçlarına, kol uçlarına da yapabilirsiniz. Yani normal örnek olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz uç olarak da yapabilirsiniz. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.